Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün yine Türkiye'nin en genç muhtarlarından bir tanesiyle röportaj yapacağız. Sivas ili Yıldızeli ilçesi Çırçır Köyü Muhtarı Ömer Duman. Evet Ömer Bey, kaç yaşındayız efendim?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
25 yaşındayım. 5. ayın 10'u 1989 doğumluyum. Sivas Yıldızeli Çırçır köyündenim.
Birinci dönem muhtar seçildiniz.
Evet.
<clears throat> Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
Benden başka iki tane daha aday vardı karşımda.
Halka vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz işte köyümüzün şu hizmetini yaptıracağım dediniz mi efendim?
Seçimden önce bulunmadık.
Bulunmadım. Seçimden sonra mı bulundum?
Seçimden sonra da bulunmadım. Şöyle tamamıyla elimden geleni yapacağıma inandım. Bu yola öyle çıktım.
Evet.
Zaten komşularımız da öyle uygun gördüler. Sağ olsunlar seçtiler. İnşallah yüzlerini kara çıkarmam.
İnşallah. Burası daha önce Bucak'mış, nahiyemiş. Doğru mu efendim?
Evet.
Çırçır nahiyesi.
Evet.
İlçeye kaç kilometre mesafede efendim?
36 kilometre mesafede.
36 kilometre mesafede. Etrafında hangi köylerimiz var? İleride mesela.
Aslan Doğmuş, Doğanlı, Geynik, Karkın, Güneykaya, Göğren, Akören, Sarıyer, Altınoluk, Banaz, Yakupköy, 16-17 pare köyümüz var.
Köyleri var. Köy buraya bağlıydı nahiyeyken, değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet, şimdi burası önceden kaç haneydi? Şu anda kaç hane efendim? Nahiyeyken kaç haneydi burası?
Öncelerden 100-120 haneydi. Şu anda gitgide düştü tabii ki, göç oldu. Her köyde olduğu gibi bizim köyümüzde de oldu.
Evet.
Köyümüz yazlıkçı ağırlıklı. Genelde emekliler, şehir dışından geliyorlar.
Evet.
Yazın 50-55 hane oluyoruz. Kışın da 15 hane falan kalıyoruz yani.
Evet. Nüfus ne kadar efendim? Yaz kış.
Kışın 40-45 kişi kalıyoruz. Yazın da bu sayı tamamıyla 4 katına kadar çıkabiliyor.
Yani 200 civarında oluyor.
150-200 o civarlara çıkıyor yani.
Evet. Seçimlerde halk söyledi mi efendim? İşte aynı zamanda muhtarımız bekar sayın izleyiciler. Muhtar seçildikten sonra mı sözlendiniz?
Şöyle bir espri oldu. Evlenemeyen adamdan muhtar mı oldu dediler.
Evet.
<laughs> Çok şükür olduk. Sözümü de bu daha yeni yaptık işte 27 Ağustos'tan sözlendim.
Hayırlı olsun.
Böyle yani.
Evet, tatlımızı da yiyelim değil mi muhtarım?
İnşallah.
Evet. Evet sayın izleyiciler, bunu da dipnot olarak düşmek istiyoruz. İşte evlenemeyen insandan muhtar mı olur cümlesini de gazetemizde yayınlayacağız. Yine Türkiye'nin en genç muhtarları Muhlis Arslan, Hatay'ın Dörtyol ilçesindeydi. Özerli Mahallesi muhtarı. Aynı yaştalar arkadaşımız. Türkiye'nin en genç muhtarı olarak muhtar arkadaşımız da bu şekil manşete taşıyacağız. Bu söylemiş olduğu cümleyi de orada birinci sayfada yer vereceğiz.
İnşallah.
Amacımız işte genç arkadaşlara da fırsatlar verilmeli. Değil mi efendim? Genelde hep bakıyoruz.
Öncelik gençlerin olmalı.
Köyde hep yaşlı, 60 yaşında, 70 yaşında. İşte Türkiye'nin en yaşlı muhtarını izlettim. 85 yaşında şu anda. Mersin'in Tarsus ilçesi Tekke Mahallesi muhtar Recai Yılmaz amcamıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Efendim bura Çırçır'ın altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Bir önceki dönemde yapıldı.
Sokakların parke taşının yüzde kaç tamamlandı?
Şu anda %0 ama önümüzdeki sene yok.
Hiç parke taşı döşenmedi mi efendim? Evet sayın izleyiciler, işte burası bak nahiyeydi, bucaktı yani. Aslında Yıldızeli ilçesinde hangi bir köye parke taşı döşenecekse önceliğin buraya verilmesini isterdik biz. Doğru mu efendim?
Yani illa.
Çünkü nahiye örnek olması gereken bir yer.
Evet.
Yanında 16-17 pare köy var. Yani bu önceden bunlar hep buraya bağlıydı nahiyeyken işte bucak müdürü vardı. Memurları vardı değil mi efendim?
Memurlar var. En az en az 20 hane memur vardı.
Karakol vardı. Karakol da kalkmış. Karakol da kalkmış galiba, doğru mu?
Karakol da kapandı.
Evet.
En büyük sıkıntımız o zaten.
İşte bölgede de örnek bir muhtarımız. Genç ve dinamik sayın izleyiciler. Genç arkadaşlara fırsat verilirse işte neler yapacağını da halkımız görecek diyoruz.
İnşallah. Nasip.
Köy konağımız, muhtarlık odamız var gördüğümüz gibi.
Var evet. Bir önceki dönemde yapıldı.
Evet, çok güzel. Düğün salonu taziyemiz var mı efendim? Okulumuz açık mı?
Aynı bulunduğumuz muhtarlık binasının düğün salonu tarzında büyük bir odası var.
Evet.
Toplantı yeri olarak kullanılıyor.
Orayı kullanıyorsunuz.
Evet.
Evet. Çocuk parkı var mı efendim?
Çocuk parkımız da var.
Çok güzel. Okulumuz kapalı mı açık mı?
Okulumuz kapandı.
Kapandı. Kaç öğrencimiz var ilkokul?
Şu anda dediğim gibi yazlıkçı ağırlıklı olduğu için bir de taşımalı sistem var Güneykaya Belediyesi'ne.
Gel. Evet.
O yüzden 4 öğrencimiz var şu anda. Sadece onlar yani.
Güneykaya'da düştü mü belediyelikten? Köy konağına düştü mü?
Yok.
Düştü.
Yıldızeli'nin tek belediyesi olarak Güneykaya kaldı.
Tek belediyesi. Kaç kilometre buraya?
16 kilometre.
16 kilometre. <clears throat> Efendim, en genç muhtar olarak genç muhtarlarımıza ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi öncelikli hizmet.
Öncelikle hizmet istiyoruz. Değil mi efendim?
Yani
İşte sayın izleyiciler, adına da bir Ömer Topaç'tı. Ömer soy ismini unut. Kaykaç, evet. Ömer Kaykaç arkadaşımız da 1989 doğumlu. Bir de Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde. O arkadaşın ismini de hatırlayamadım ama o da en ilginç röportajlarımızdan bir tanesi oldu. Evliydi. Bir gün röportajı bugün yaptık. Yarın eşi doğuma gitti. Eşi de yanındaydı.
maşallah.
Şimdi bunları genç muhtar arkadaşımızı ne yapıyoruz? Tarihe not düşüyoruz arkadaşlar. İşte bunları dünyanın arama motoruna atıyoruz. Orada muhtarım yaşadığı müddetçe ilk muhtar olduğunda şimdiki röportajını izleme şansına sahip olacak.
Evet.
İşte yeni nişanlandı. İnşallah çoluğa çocuğa da karışır.
Nasip İnşallah.
Çocuklarını da izletir diyoruz.
Efendim, muhtarların en önemli sorunu sosyal güvenlik primleri sorunu.
Evet.
Sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yok, yatırmıyor.
Yatırmıyor. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların sosyal güvenlik primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. İşte bunları da manşete taşıyoruz. Nasıl muhtarların maaşlarının, maaş da değil aylık ödenek veriliyor muhtarlarımıza. Aylık ödeneklerin artırılmasında izlemiş olduğumuz yolu şimdi de SSK primlerinin yatırılması konusunda izliyoruz, manşete taşıyoruz. İşte genç muhtarlarımızın, işte yaşlı muhtarlarımızın da desteğini alarak kamuoyu oluşturduk. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da muhtarlarımıza her hafta toplantı yapıyor Beştepe'de.
Evet.
Bu konuya da vakıflar. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu konuda desteğini bekliyor muhtarlarımız. Ben de araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Türkiye Genel Koordinatörü olarak bunu bekliyoruz. İnşallah 2016 yılında bu konuyu da gündemden düşüreceğiz.
İnşallah.
Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Yani sayın izleyiciler, seçilmiş yöneticilerimiz, mahalli idarelerin genel yapı taşı, hizmetin başladığı nokta.
Aynen.
Belediye başkanı, milletvekili ve işte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk cumhurbaşkanımız.
Evet.
O nedenle seçilmiş olduğu için muhtarlarımıza da sahip çıkacağı kanaatindeyiz.
İnşallah. Bizim de beklentimiz bu yönde.
İnşallah bu konuda çözülecek. Bütün muhtarların beklentisi bu yönde. Birçok arkadaşımız yatıramıyor, sosyal güvenlikten mahrum kalıyor.
Şimdi yatıramıyor derken şöyle bir sıkıntı var. Zaten aldıkları maaş belli.
Evet. Maaş da değil, aylık ödenek.
Ayın yani yani zaten aylık belli bir ilçeye gidiyoruz, ile gidiyoruz, bir dünya geziyoruz, tozuyoruz.
Maaş verse SSK'nız otomatikman yatırılacak. Evet.
Yani geziyoruz, tozuyoruz derken gezmeden amacımız resmi dairelerle.
Hizmet için. Hizmet için.
Yani ben geçen senelerde içme suyuyla alakalı en az 10 bin 20 bin kilometre yol yapmışım.
Evet.
Git gel git gel Sivas.
Sivas'ta merkeze gidiyor değil mi?
Evet yani.
Evet.
Ha çok şükür sorunu çözdük ama hani maddi açıdan bizi yıpratıyor.
Doğru. Gidip gel.
Bir de köylerin başka gelirleri yok.
Köy geldi derken hiç bağımız, bahçemiz, meramız var mı? Arıcılar geliyor mu?
Yok. Arıcı falan kendi köyümüzde zaten 150-200 kadar arımız var.
Evet.
Dışarıdan arıcı almıyoruz.
Evet.
Yaylakçı olarak da hayvan küçükbaş olsun, büyükbaş olsun onları da almıyoruz zaten.
Evet.
Köyün hiçbir şekilde geliri yok.
Hiç geliri yok. Evet.
Yani
İşte genç muhtar arkadaşımız bunu güzel bir şekilde izah etti sayın izleyiciler. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı efendim?
başka ekleyeceğimiz bir konu yok. Yani şimdilik yok.
Evet. Bu konular çözülsün. Özlük haklarımız verilsin diyor muhtar arkadaşımız. Sayın izleyiciler, işte Türkiye'nin en genç muhtarlarından bir tanesiyle Sivas ili Yıldızeli ilçesi Çırçır Köyü Muhtarı Ömer Duman ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.